Gel cananım benden haber eyleme. Daima kurda da zalım, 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 zalım zorda kalasın. Oy, oy. Sen mezar arasında gelin, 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 gelin bu tatlı candan. Umarım Allah'tan darda kalasın. Gezdiğin yollar diken olsun taş olsun. Gözlerimden de akan gelin, gelin, gelin kanlı yaş olsun. Oy, oy. Çekilsin damarında senin, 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 senin kanın kurusun. Daha derdim az diyesin sevdiğim.